Cumhuriyet Halk Partili Şarköy Belediye Başkanı Alpay Var, kişisel husumetlerini belediye başkanlığı gücünü kullanarak kişiler üzerinde baskı kurmak için mi kullanıyor sorusunun cevabını arayacağız bu haberimizde sevgili izleyiciler. Şarköy'de belediye başkanlığı yapan Alpay Var, belediyenin gücünü, belediye başkanlığının gücünü vatandaşın üzerinde bir baskı unsuru olarak mı kullanıyor sorusunu sormak istiyoruz. Vatandaş bahçesine bir duvar örüyor. Betonarme ruhsatsız istinat duvarı yaptığı tespit edilmiş. üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu otuz ikinci maddesine göre de yapılan idari işlem ile bir encümen kararıyla devasa rakamlarda cezalar kesiyor. Kararı alanlar Alpay Var, Hüseyin Karakoç Mali Hizmetler Müdürü, Şarköy Belediye Çalışanı, Nilgün Ergenekon İmar ve Şehircilik Müdürü, Şarköy Belediye Çalışanı, encümen üyesi olarak toplantıya katılanların imzasının olmadığı bir karara belediye başkanı iki tane belediye çalışanıyla karar veriyor ve adına da encümen kararı diyor. Sevgili Alpay Var, siz bunu her vatandaşa yapıyor musunuz? Yoksa Şarköy'de husumetiniz olan kişilere karşı belediye başkanlığının gücünü üzerlerinde bir baskı unsuru olarak mı kullanıyorsunuz? Sorusunun cevabını varın, siz verin, Sayın Var. Şarköy'de belediye başkanı var mı? Var. Ama hep husumetli olduğu kişilere sanki ceza kesmek için var deniyor. Biz de o denilenin cevabını arıyoruz. Sağlıcakla kalın.
Ne demiştik müziğimizde? Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Nijat Ayvaz, kül yutmaz. Kalın sağlıcakla. <laughs>